Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirine benzer yepyeni muhteşem karelerini getirdim. Yeşiller içinde muhteşem görüntüleriyle birbirine benzeyen yeni görüntüleri gelmeye devam eden çiftimizden muhteşem kareleri sizler için bir araya toplayıp paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen çiftimizin beraber ve muhteşem birbirine benzeyen karelerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni muhteşem karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.